Yeni B M W iX, benzersiz tasarım anlayışıyla öncü ruhunu ilk bakışta gözler önüne seriyor. Fütürist bir tarzda yeniden yorumlanan ön tasarımı, yeni B M W iX'in etkileyici görünümünü güçlendiriyor. Dikey olarak hizalanan B M W böbrek ızgaraları, B M W tarafından seri üretimde kullanılan en ince ikiz farları ile mükemmel şekilde kombine olarak bu S U V modelinin ilerici görünümünü güçlü bir şekilde öne çıkarmayı başarıyor. Gömme kapı kolları, çerçevesiz ve arkaya doğru incelen Streamflow cam yapılandırması güçlü bir modernlik duygusu yaratarak aracın görünümüne kusursuz şekilde entegre olurken, B M W Group tarafından kullanılan en ince stop lambaları ve kesintisiz şekilde entegre edilmiş bagaj kapağı ve geniş yüzeyler tasarımda modern bir duruş sergiliyor. Yeni B M W iX'in büyük difüzörleri hem aerodinamik özellikleri optimize ediyor hem de düz gövde altıyla bir araya geldiğinde daha uzun bir menzile olanak sağlıyor. Sahip olduğu ShyTech konseptiyle akıllı yüzey işlevi, kamera ve radar işlevleri, son sensör teknolojisi, ısıtma öğelerini barındıran böbrek ızgarası gibi birçok tasarım detayı da deneyimlenerek yolculuklara bambaşka bir boyut katıyor. Yeni B M W iX'in iç tasarımındaki modern ve sade yapı, ekranlarda ve kontrollerde de fark edilir nitelikte. Merkezi kumanda elementi olarak merkez konsolda yer alan Kristal iDrive butonu, F S C sertifikalı ahşaptan üretilmiş şık bir kontrol paneliyle çerçevelenmiş olarak sunuluyor ve yenilikçi tasarımını çarpıcı şekilde destekliyor. Skylounge panoramik cam tavan, aracın içinde yarattığı ferahlık hissiyle adeta konforlu bir lounge atmosferi oluştururken sadece sürücü için değil, yolcular için de yolculuk kalitesini arttırıyor. Elektrokromik olarak karartılabilen cam tavan sayesinde tavan döşemesine ihtiyaç kalmıyor ve bu modern tasarım yolcular için baş üzerinde daha fazla alan yaratarak benzerlerinden ayrılıyor. Yeni B M W iX, dört teker üzerinde yaşattığı benzersiz bir yaşam alanı hissiyle tasarımdaki öncülüğü mükemmel bir biçimde öne çıkarıyor.